Merhaba arkadaşlar, ben Bakan. Bugün sizlerle birlikte bir Hunger Games videosunda beraber olacağız. Arkadaşlar kaybetsem ne olacak? Eğer kaybedersem kaybedeyim bu videoyu söyleyeceğim. Evet. Oha. Şu artık videoyu lütfen bakmayın. Hadi başlasın be. Sizi burada beklemek zorunda. Burada herifin biri var. 26.000 puan. Ama hangisi bilmiyorum. Şu yanlış. Hava durumu tamamen kapalı. Oyuncular düşmeye çıkıyor. Heh, böyle. Evet. Hazır olun arkadaşlar. Bir tane altın mı? Neyin kafasını yaşıyorsunuz oğlum siz? Bir tane altın nedir? Bir tane altın ne? Oo. Büyük tuzak. Abi bir tane altın nedir ya? Bir ortadaki chest'ten bir tane altın çıktı. Şurada bir yerde chest olması lazım. Heh. En azından kendimi savunabileceğim bir şey oldu. Bir şeyim oldu. Şöyle mi gidiyorduk ha? Nasıl gittiğimizi unuttum. Neyse böyle gidelim bakalım. Bizi neler bekliyor görelim. Koş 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 ve daha çok koş. Karşıda adam var. Aa. Biri burada ateş yapmış. Oh wow. Yok artık LeBron. LeBron orada ne işi var? Chest arıyordum ben ama kardeşim. Şşt, ben chest arıyordum ya. Var mı burada ona benzer bir şey? Yok mu pampa? Yok mu lan?
Yapma lan, yapma, yok mu? Koştur, koştur. Domuz işime yarar. Şurada bir yerden de bir chest çıksa iyi olacak ama. Ha. Aa, iki attım. Aha. Oyunun başından beri ulaşmaya çalıştığım yer. Şu kale. Koşamıyorum. Yemek istiyorum lan. Yemek yok mu? Yemek, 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 yemek. Haha. Chest. O boşsa üsttekiler de boştur. Belki üstte bir adam bile vardır. Altın kılıç tabii ki daha çok işime yarar. De kanka yemek çıkmadı ya. Ha, az önce çok malzeme hareket yaptım. Biliyor musunuz bilmiyorum ama. Aradığım yerde bu köprü değilmiş. Benim aradığım yer başka bir yerde. Pardon, bu kule değilmiş. Benim aradığım yer köprüydü. Köprü galiba, orayı arıyordum. Çok az var ya chest'i. Çok az chest var. Bu oyunu alamayacağınızdan emin olmaya başlıyorum. Oo. Gerçekten ölmek istemiyorum. Çünkü bu videoyu koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum eğer ölürsem. Chest. Oh. Oh iyi. Zaratı fresh çıktı yani. Ya zehirleme be kardeş. Gelsin alacağım onu ben. Ya da almayacağım. Alsam mı ki? Alırsam item falan düşer.
Lan geber. Of. Olmadı be. Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte bir Hunger Games serinin ilk bölümünü oynayacağız. Şimdi onun sesini biraz kısa. Ha, tamam. Az önce de bir şey çektim, fail oldu, yine buradaydı. Başlangıç çok kötü oluyor. 30 saniye kaldı. Hadi az kalmış, az kalmış, çok az kalmış, hadi ya. Ah. Popped. Ne demek lan pop? Hepinize sokarım o P O O P'yi. Açmayın koş. Ah ah yumrukluyorlar. Pampa yumrukluyoruz. Uuu. Ucuz sıyırdım. Oo, ucuz sıyırdım. Bunu çok ucuz sıyırdım. Bir tane demir aldım. Şurada bir chest vardı. Ya pampa ya. Yapma böyle. Böyle ezik item olur mu? Ben burada full demir set artı diamond kılıç yaptığımı hatırlıyorum be. 1.5.2'de 1.6.2'de falan. Daha 1.7.2 falan hiç yok yani. Bayağı. Bütün yaz günde 5 saat Hunger Games oynardık ama hileli oynardık. Hilesiz oynayamazdık. Hala da oynayamıyorum. Hop. Ah. Bu yerine demir çıkarsaydın ölür müydün be pampa? Bu yerine demir çıkarsaydın. Heh. Ne olurdu be? Demir çıkardı onun yerine ne olacaktı? Allah aşkına bütün yıkamayacak. Demir çıkardı ya.
Oyunun sonuna geldik. Ne mutlu bize. Zor bir iş yapmadık ama gerekli bir iş de yapmadık. Ben biraz ölmeden başka şeyi görmek istiyorum ya. Diğer adamlar nasıl kasıyor, ne kasıyor. Ben burada full iron set yaptım hatırlıyorum. Evet, yapmıştım. Aa, zıplamadım. Şurada chest var gibi geldi ama. Yok mu? Ana adam var orada. Korkuyorum tam. Ana. Team. Nerede lan? Öldü mü? Ne oldu lan bu herife? Aman üf. Adama böyle boşu boşuna balığı da kaptırdık. Şimdi. Ya bu ne? Bu itemsizlikten öleceğim. Bundan önceki denememde de itemsizlikten böyle geberip gitmiştim. Herifin biri team yazdı, sonra çekti öldürdü beni.
Aha da böyle. Ama bu sefer team yazmadı. Acımasızca katletti. Ben de malca öldüm. Merhaba arkadaşlar, benim adım Hakan. Bugün sizlerle birlikte bir Hunger Games serimizin ilk videosunda beraberiz. Gidecek yolları belirledim. Evet. Çok tuhaf map'te oynuyorum tabii. İki aydan fazla oldu oynamayalı. Şuradan güzel item çıkarsa var ya. Seni çıkartacağın item'ı. Az. Beni görmemeliydi ya. Böyle böyle. Hassiktir. Ya. Merhaba arkadaşlar, benim adım Hakan. Bugün sizlerle birlikte bir Hunger Games videomuzda daha beraberiz. Daha doğrusu ilk Hunger Games videomuzda daha beraberiz. Neden yanlışlıkla bir dedim? Çünkü bu kaçıncı dönem ben bilmiyorum. 8 mi oldu? 9 mu oldu? 10 mu oldu? Sayamadım. O kadar çok oldu ki hiçbirinde de yenemedim. Böyle Hunger Games kazması bir insanım ben. Umarım bu normal video olur. Merhaba canım, merhaba canım, merhaba canım, merhaba canım. Oh yeah. Yeah. Girdi bile götümde. Bütün gemi benim. Ah, boy muhtemelen benim olur ya. Gelen yok demiyorum. Gelene sokarım bak bu elimdeki kılıcı. Çık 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 çık. Şu uçtakini bir almak istiyorum. Lan bir de item çıksa, hani adam gibi item çıksa ya. Abi bok çıkmıyor.
Yay falan çıkar herhalde ya. Değil mi? Ya yok. İki tane oltayı ben ne yapayım? Çok fazla gereksiz sayıda. Hop. Hoppa cupa cupa cupa. Babam çağıracak şimdi. Ay ne? Heh. Lan. Hadi açarım. Öf, açılmıyor mu ya? Çok gıcık olmuş o. Hangisindeydi? Şundaydı değil mi? Ya hiç mi işime yarayacak item çıkmaz be kardeşim ya. Hiç mi işime yarayacak? Bu ne ya? Buraya geldim mi ben? Geldim ya. Ama gemiden çıkan itemlere bak ya. Geminin bana bahsettiği şeyler bunlar mı abi? Bu ezik itemler mi? Koca hani Minecraft klasiğidir yani bu gemi. Ana. Öldü mü lan o korkudan? Herif korkudan öldü. Heh, şunun tepesinde bir tane chest vardı. Umarım o alınmamıştır. Yok yani alınacak. Oh, ah, güzel bir çıtlatma. Malın biri orada uğraşıyor. Yapamayacaksın koçum, ben geliyorum çünkü. Ya beni gören niye ölüyor ya? Bu arada herif harbiden de noob'muş yani. Buraya bu şekilde çıkıldığını bilmiyor herhalde.
Hop hop. Hop hop. Yapma bunu bana ya. Oh. Sonuncu biraz sertti. Şu derse işime yarar. İkisi de işime yaramayacak. Tekneyi alıp gideyim o zaman ben. Şu kuleyi muhtemelen almışlardır. Hatta orada içinde adam bile vardır şu anda. Ben yine de şansımı deneyeceğim. Gemi orada dursun. Bir parkur kazması olarak buraya yapacağım. Eskiden de yapıyordum da. Hileliydim. Gerçi oyunda sadece hani siyah ya. Sadece sprintini kullanıyordum. O sprintte şu ankinin CTRL'si. Uy, uy. Alınmış görürsem var ya tepeye çıktığımda. Hoppa. Alınmamış da bir işime de yaramayacak şeyler çıktı yani. Hani bir sikime yaramayacak şeyler deriz ya, aynen öyle. Ne? 60 second mı? Ben hazır değilim. Ya ben hazır değilim deathmatch'e. Onun tepesinde bir tane vardı. 30 second.
Heh. Oh be, şuradan üstümü giy, ben şu zırhtan çıktım. Yayım olaydı. Bak şuradan kaçacağım. Şu ikisi çarpışacak. Şunun canı azaldığında ise ben. Oha. Herif başlangıçta dayama döşeme yaptı. Ha? Tamam babacığım. Baba şu an aha, harbiden gelemem. Baba şu an gelemem. Babam çağırıyor. Diğer umarım ölmemiştir. Yay var mı o yay? Tek başıma kaldım. Ah. Ben hiç alamadım ya. Böyle video mu olur? Oğlum ben Hunger Games'i çekmiyorum.